Arkadaşlar size hem özür hem de bir video çekeceğim. Arkadaşlar özür dilerim, ben Bedri'nin 6 yaşında olduğunu söylemiştim. Ama 7 yaşındaymış. Ben yeni öğrendim. Bunu bir yere, bu olayı bir yere bırakıyorum. Sizden çok büyük özür diliyorum. Çok özür dilerim. Ama iyi haberim de şu. Size çok güzel bir video sunacağım. Evet, dünyanın en güzel videosunu sunacağım arkadaşlar. Otağtepe Parkı'ndayım. Az önce bir bisiklet videosu çektim. Onu da birkaç saat önce çektim. O da çok güzel. Onu da beğenmeyi unutmayın. Zor çektim bu arada. Babam düşme sahnelerini dondurdu. Size çok utandım. <laughs> Niye düştüm lan ben? Dedim. Arkadaşlar şimdi şuradaki, bakın şuradaki kaydırağa gidiyoruz. Evet, o kaydırağa gidiyoruz. Evet. Buradan çıkmıyorum ya. Merdivenden çıkacağım. Herkesin en sevdiği şey her zaman tersten çıkmaktır. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, hala gidiyorum. Sıra falan. Yukarıda sıra var. Yukarıda sıra var arkadaşlar.
Sümüklü kafa nerede? Sümüklü kafa geliyor.
Aa, ben buraya nasıl çıkacağım? Arkadaşlar bir dakika durdurmam gerekiyor. Çıkınca bir daha açacağım. Şu an çıktım. Biraz zordu. Şimdi kayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kayıyorum. Aa! Vay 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 vay. Evet arkadaşlar. Şu an çok güzel kaydım. Bedri arkadaşlar burada, çaktırmayın. Şimdi onu gördüm. Şimdi döneceğim arkadaşlar. Tak tak tak. Başlıyoruz. Dır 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 dır. Dön Hamziş. Dön Hamren. Dön Hamren. Ha, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dönüyorum. Başım dönüyor ama sizi görüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyorum. Ay, çok korkunç lan. Arkaya şu an kayda bakıyorum. Ve kayıt da çok kötü. Etraf da çok güzelmiş lan. Çok güzel. İndim. Başım ağrıyor. Sallanacağım. Hıyar. Ha. Tamam, böyle daha iyi.
Balolli, lululli, capibarello. Elefante, cacafante, elefante. Arkadaşlar şu an sallanıyorum bu arada. Siz görmüyorsunuz ama bakın zincir. Ben burada sallanıyorum.
Arkadaşlar ben nerede?
Şimdi o yanıma binecek.
Düşmedim arkadaşlar. Şuna bak arkadaşlar ya.
Ya arkadaşlar Bedri beni sallıyor. Düşeceğim diye korkuyorum. Çok sallanmadan arkadaşlar şimdi size çok yüksek bir yerden parkuru göstereceğim. Evet arkadaşlar şu an başladım. Ulan. Ulan. Kakafanto elefanto. Evet arkadaşlar şu an en yukarı çıktım.
Abi beni de.
Ve arkadaşlar.
Abi böyle.
Evet arkadaşlar. Bedir sallanıyor. Evet arkadaşlar park böyle. Evet arkadaşlar parkı gösterdim. Ama inmek için durdurmam. Evet arkadaşlar şu an devam ediyorum. Bir dakika. Evet. Şimdi oldu. Bedri gitti arkadaşlar. Döndürüyorum. Evet. Bu alet çok güzel. Arkadaşlar bu alete binin. Mükemmel bir alet. Şöyle bir alet arkadaşlar. Böyle oturabiliyorsunuz. Oturuyorsunuz kendiniz böyle yana tek başınaysanız bile sallanabiliyorsunuz. Yani öyle bir kalite yapmışlar. Ben çok sevdim yani. Arkadaşlar telefon sinek falan konuyor. Kokusu. Tamam sineği aldım. Bunda bir şey mi var? Arkadaşlar. Aa geldi. Vallahi geldi. Bedricem Gülseren. Ah. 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 Oo yapma. Çok hızlı. Evet arkadaşlar burada donduruyorum videoyu. Çok hızlı sallıyor. Ömer'im bir saat sonra bitti.
Şurada bekleyelim abi.
Hayır arkadaşlar. Şimdi spor aletlerine gidiyoruz. Evet biraz kas yapacağız.
Evet arkadaşlar. Saçımızdan sonra zaten oynayacağız.
Aynen.
<laughs>
Zaten söylemiştim her video başında diyeceğim. Abone ol, bildirimleri aç, like at.
Evet. Arkadaşlar.
Bunu yaparsan cansın.
Arkadaşlar söylemedi.
Yaparsan canavarsın.
Arkadaşlar söylemedi. Bunu yapmazsanız siz Müslüman değilsiniz, Hristiyansınız.
Ne?
Müsaade istersiniz bunu yapmak istediğimizi.
Arkadaşlar siz onu takmayın. Zaten dediği anlaşılmıyor. Evet arkadaşlar. Rapapapam, rapapapam. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Arkadaşlar rampapapam rampapapam. Evet arkadaşlar şu an geldik. YouTuber, YouTuber.
Abi ben çek.
Bakın arkadaşlar deli. Mekik çekmek yerine uzanıyor. Böyle bir şey var mı?
Abi şimdi ben çek.
Arkadaşlar harekete bakın. Şimdi bir tane hareket yapacağım.
Arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar izleyin mi? Böyle böyle. Böyle.
Yapamadım. Hayır hayır ben yapmam.
Abi dene dene dene.
Ne oluyor lan burada?
Böyle bilmiyor bunlar.
Şimdi
Yapabiliyorum. Yok. Yapabiliyorum. İzin yok. Ben bunu şimdi ayrıca yapacağım.
boş verin.
Benim ben kendime.
Ya Bedri dua et money money diye saldırmadılar gel. Money money deyince aklına ne geliyor? Arkadaşlar geçen videoyu izlemediyseniz o da hep burada. Yan ekranda burada. Yok o kadar olamıyor değil mi? <laughs> Aa arkadaşlar 7 dakika olmuş. Elveda, sizi çok seviyorum. Mua.